Hadi, hadi. Ömer ben senin yapacağın işi. Ya hareket etmiyor işte, bu duruyor.
Anne! Pantolonumu ütüledin mi? Allah. Anne! Anneciğim benim pantolonum...
Ederim Ömer, ederim. Güzel. Hareket etmiş. Çalışıyor.
Kızım, birine mi baktın?
Evet. Aslında birine baktım, bir arkadaşıma. Korkut Ali. Tanıyor musunuz?
Oğlum, üstüne bir şey giysene. Ay, İki dakikaya çayımız hazır kızım.
Zahmet oldu size de.
Hemen geliyorum.
Taktı bana ya.
Çok güzel, çok tatlı bir kız bu. Kim bu Korkut Ali? E, stadyumda beraber çalışıyoruz dedi bana.
Sen ne söyledin?
Ay ne güzel dedim.
Doğru söyle, hiçbir şey söylemedim statla ilgili.
Hayır oğlum, ben senin nerede çalıştığını gayet iyi biliyorum ama herkes bilmek zorunda değil. Yani demek ki söylemek istemedin diye düşündüm.
Sen çok zeki ve harika bir annesin. Oh.
Bana bak, sen niye benim sorumu cevaplamıyorsun?
Hah.
Kim bu kız? Yoksa inşallah düşündüğüm gibi biri mi?
Anneciğim senden rica ediyorum. Gördüğün her kızla benim mürüvvetimi planlama, tamam mı? Lütfen giyineceğim. Hadi.
Niye o zaman sabahın köründe böyle geldi soluklandı bizim kapıda? Ha? Bana bak, kız gitsin. Neler olduğunu bana anlatacaksın tek tek.
Giyineyim anne hadi.
Tamam giyin, yalnız kaldı kız zaten.
Çok konuşma şimdi. Çok konuşma.
Tamam.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk Sevgi teyzeciğim. Nasılsınız?
Nasıl olayım yavrum? Kalbimde ritim sorunu var.
Hmm.
Gittikçe kötüye gidiyor.
Ya.
Kontrollerim de var. Ben gidersem sen Çınar'la idare edersin değil mi?
Tabii tabii, hiç merak etmeyin siz.
Sağ ol yavrum, eksik olma. Kemal yavrum nasıl, iyi mi?
İyi. Ya bir işi vardı, şehir dışına gitti. Dünden beri ulaşamıyorum aslında ama arar o beni.
Allah yardımcıları olsun.
Siz geç kalmayın, çıkın isterseniz.
Çınar uyuyor. Bezleri, biberonları, ıslak mendilleri hepsi dolabında.
Orada tamam.
Sen yarım saatte bir altını değiştirmeyi unutmazsın değil mi canım?
Tabii tabii, hiç merak etmeyin siz.
Sağ ol canım. Görüşürüz, hoşça kal.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Buyurun.
Teşekkür ettim.
Günaydın. Sürpriz yapmak istedim. Güzel oldu değil mi?
Neyi yapmışsın kom? Canancığım.
Cım, <laughs> ne güzel. Demek ki siz epeyden beri tanışıyorsunuz.
Çok olmadı aslında. Ama çabuk kaynaştık.
Hı? Hayırdır? Rüyanda mı gördün beni?
Evet.
Ha.
Maşallah ev akıyor sabah sabah.
Ay dur dur. Sen hiç rahatsız olma. Dedendir. Güneş doğarken çıktı yürüyüşe.
Aa, deden de mi sizinle yaşıyor?
Hayırdır komiser?
Aa, komiserini falan bırakmamış mıydık biz?
Hı hı, baskın yapar gibi gelmeseydiniz bırakmıştık. Demek ki araya biraz mesafe koymak lazım. Daha dün yemek yemedik mi? Kahvaltı mı etmek istediniz?
Öyle baskın falan demeyelim bir kere. Yani birbirimizi daha iyi tanıma, kaynaşma diyelim.
Bu tanıma falan değil. Bu yaptığınız dolaylı yoldan beni sorguya çekmek.
İyi tarafından bak. Annen de stadyumda çalıştığını doğruladı. Koskoca kadın yalan söyleyecek değil herhalde.
Misafirimiz varmış. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk efendim.
Otur otur, ayakta kalma.
Aç. Otur sen. Heh. Bakalım şöyle.
Ee, hiçbir şey yememişsiniz. Yoksa beni mi beklediniz?
Hadi afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Teşekkürler.
Bu da senin.
Lale, kızım şu simit tabağını misafirimize uzat.
Efendim baba.
Vermezsek bir şey yemeyecek baksana.
Ha tabii.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Adı ne kızım?
Canan efendim.
Benim de Fahrettin.
Çok memnun oldum.
Siz birlikte mi çalışıyorsunuz?
Evet, stadyumda beraberiz dedi.
Sen de mi güvenlikçisin?
Yani
Yok, kendisi müdür dedeciğim. Ee, Canan Hanımcığım müdürümüz.
Ha. Güzel güzel, çok iyi. Nerelisiniz siz?
İstanbul doğumluyum. Ailem Trakya. Silivri Tekirdağ arası.
Göçmenlik var mı?
Kimde yok ki?
Bak doğru işte. <laughs> Annem baban?
Dedeciğim, yemek yesin Canan Hanım.
Canan kızımla sohbet ediyoruz oğlum.
İyiler efendim. İkisi de çok iyi, çok şükür.
Ne güzel, ne güzel.
Maşallah maşallah.
Siz de maşallah ne güzel evlat yetiştirmişsiniz. Hayırlı, akıllı, uslu, saygılı. Tebrik ederim.
Ah çok şükür. Ha kızım, şundan almadım sana.
Almıyorum efendim. Çok teşekkür ederim. Benim öyle et, süt, yumurta çok aram yok.
Öyle mi? Ah. Ay siz çok iyi anlaşırsınız. Ali de hiç et yemez.
Öyle mi?
Tamam, ben o zaman e, et yiyeyim. Eti güzel mi buranın?
Güzeldir. Ablam ilk defa geliyor ama ben daha önce gelmiştim.
Sen restoranda et sipariş etmemiş miydin?
Salata söylemiştim.
Kusura bakmayın, buna bakmam lazım. Efendim Ömer. Nerede? Geliyorum hemen. İzninizle benim acil kalkmam gerekiyor.
Kötü bir şey yok değil mi kızım?
Yok yok, işle ilgili.
E ama daha bir şey yemedin.
Başka zaman inşallah.
Ee, akşam yemeği mesela.
Olmaz.
<laughs> Ali'cim çok şakacıdır.
Çok memnun oldum efendim.
Biz de memnun olduk kızım.
Siz rahatsız olmayın, ben çıkarım.
Ben geçireyim.
Tabii.
Lale.
Ha?
Komiser. Evimi nereden buldun?
Asıl senin adresin neden burası değil onu söyle.
Güncellemedim çünkü.
Aa, güncelle ama cezası var. Ayrıca senin annene söylemediğin bir kız arkadaşın falan mı var?
Ne alakası var ya?
Ya annem beni yemeğe çağırdı, olmaz dedi.
Bak ben habersiz bir şey yapan insanlardan hiç hoşlanmam.
Ben bu yemek işini bir düşüneyim. Ailece kuzu çeviririz. Hah, saçların ıslak, dikkat et. Sonra migreni tutmasın.
Teşekkürler.
Ee bilgisayarcılar, ne yaptınız bakalım?
Yusuf ve Ezgi adamın evinin karşısına yerleştirdiler, dinliyorlar.
Hmm. Ses var mı?
Alalım abi. Ezgi, cihazın internet bağlantısını açar mısın?
Hemen.
E ses yok.
Konuşmuyorlardı da ondan.
Evet öyle koltukta oturmuş bekliyor.
Elif, sen bu telefon dökümlerini çıkardın mı?
Balodan beri kimseyi aramadı. Gelen aramaları da açmadı. Sadece sekreteriyle konuştu. Bugün işe gelmeyeceğini söyledi.
Adamın kızı kaçırıldı, kimseye haber vermedi. Evde öyle oturuyor. Hiçbir şey yapmıyor, öyle mi? Yusuf, Ezgi, evde bir telefon daha var. Bu adam haber bekliyor. Dikkatli dinleyin.
Tamamdır abi.
Günaydın.
Günaydın.
Sen neredesin ya? Sabah oldu.
Kahvaltım uzun sürdü. Evde tanrı misafiri vardı. Yemek masamda annemle, dedemle beraber.
He.
Kimdi biliyor musun? Komiser.
Aa.
Takibe devam ediyor yani.
Takip cihazı taktırmış olabilir.
Aynen öyle. Cihazı çıkarttı.
Sen yine de dikkatli ol. Burayı bulursa sıkıntı olur.
Takip cihazıyla bulamaz. Bizim burada jammer ve G P S kesiciler var. Aha, takip ettirirse orasını bilemem.
Ama dün gece Yusuf'un da yanına gittiniz.
Ali önce buraya geldiği için muhtemelen cihaz çalışmadı uzun süre. Tekrar uyduya bağlandığında Ali evin önüne park etmişti.
Anlaşıldı. Bu komiser hanım bizimle uğraşacak.